Evet değerli öğrenciler, birinci dönem birinci yazılara yaklaşıyoruz. Sınavlarda sorulabilecek örnek sorularla karşınızdayız. Umarım hepiniz başarılı sonuçlar elde edersiniz. İlk bölümde boşluk doldurma soruları var. Yukarıda bazı kavramlar verilmiş, aşağıda bazı boşluklar var. Uygun şekilde sizden doldurmanızı istiyorlar. Başlayalım birlikte. Birinci cümlemiz Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak her şeyi takdir etmesine kader denir. İkinci cümlemiz Allah tarafından bilinen ve takdir edilen şeyin zamanı ve yeri geldiğinde gerçekleşmesine kaza denir. İkinci boşluğumuz kaza. Üçüncü boşluğumuz bir işi yaparken elinden gelen gayreti gösterip işin sonucunu Allah'a bırakmaya ise tevekkül denir. Boşluk bırakılmış. Allah'ın mutlak ve sınırsız iradesi külli irade olacak. Son boşluğumuz ise Allah tarafından insana verilen sınırlı özgürlük ve insanın tercih etme kabiliyetine de ne denir? Cüz'i irade. İkinci bölümde eşleştirmeler var. 20 puanlık bir soru. Fiziksel yasa, biyolojik yasa, toplumsal yasa, sorumluluk ve kudret kavramları var. Göç, ahlak kuralları, adalet, düzen, eşitsizlik. Bu üçüncü sıradaki toplumsal yasa olacak. Suyun kaynaması, yerçekim kanunu, dünyanın güneş etrafında dönmesi ise ilk sıradaki fiziksel yasa. Kişinin verdiği kararların sonuçlarını üstlenmesi ise sorumluluk, dördüncü sıradaki. Dördüncü cümlemiz Allah'ın her şeye gücünün yetmesi, dilediğini var veya yok etmesi, kudret. Son olarak da doğum, ölüm, beslenme, fotosentez ise biyolojik yasa olarak eşleştirilecek. Üçüncü bölümde 15 soruluk bir test var. Her soru 4 puan olarak puanlanmış öğretmenimiz tarafından. Birlikte cevaplayalım. LGS sınavı yaklaşıyor. Bu sınavda başarılı olabilecek misin diye soranlara Ali ve Osman derslerimize düzenli olarak çalışıyor ve bolca test çözüyoruz. Elimizden gelen tüm çabayı gösteriyoruz diyerek cevap veriyorlar. Ali ile Osman'ın bu tavırları aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Teşekkür, tevekkül, teessür ve tefekkür kavramları var. Doğru cevabımız tevekkül olacak. Diğer kavramların da açıklaması var gençler. Teessür ve tefekkür de dini literatürde açıklaması olan kavramlar. Lütfen bunları da dikkat edin. Anlamlarını öğrenmeye çalışın. İkinci bölümde, ikinci sorumuz daha doğrusu, yukarıda verilen ayetler sırasıyla evrenin hangi yasaları ile ilgilidir diye sorulmuş. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Onlar yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğuna bakmazlar mı? O Allah insanı alaktan, embriyodan yarattı. Yukarıda verilen ayet sırasıyla evrenin hangi yasalarıyla ilgilidir? Güneş ve ayın bir hesaba göre hareket etmesi fiziksel yasa.
Onlar yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerin sonuna bakmazlar mı? Toplumsal yasa. O Allah insanı alaktan yarattı. Biyolojik yasa. Doğru cevabımız B şıkkında bulunuyor. <clears throat> Üçüncü sorumuz. İnsan sahip olduğu hangi özellikten ötürü davranışlarından sorumlu tutulur? Akıl ve hayat, akıl ve rızık, akıl ve kutsal kitaplar, akıl ve irade. Biz insanoğlunu diğer canlılardan ayıran akıl ve bunun sonucunda yapabildiğimiz seçimler, yani irademiz. Doğru şıkkımız Denizli olacak sevgili öğrenciler. İrade bir şeyi yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. İnsan iradesi sınırlı iken Yüce Allah'ın iradesi sonsuz ve sınırsızdır. Onun isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur ve tüm iradelerin üstündedir. Verilen metne göre Allah'ın sonsuz ve sınırsız olan iradesini ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Allah'ın sonsuz iradesi külli irade olacak sevgili öğrenciler. Doğru cevabımız C şıkkı. Ne yapayım? Kaderim böyleymiş. Kader mahkumuyuz. Elden ne gelir? Kader utansın gibi sözleri söyleyen birinin kader anlayışı aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. A. İradesini hiçe sayıp kaderi suçlamaktadır. B. Kaderi suçlayarak sorumluluktan kaçmaktadır. C. Aklını kullanmadan böyle şeyler söylemektedir. D. Kader konusunu çok iyi anlayıp kavramıştır. Evet, 5. sorumuzda beklenmeyen davranış D şıkkında bulunan kader konusunu çok iyi, çok iyi anlayıp kavramıştır. Kader konusunu anlayan birisi kaderi suçlamaz. <clears throat> 6. sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi kaderin tanımıdır? Allah'ın önceden takdir ve tayin ettiği olayların yeri ve zamanı geldiğinde ortaya çıkmasıdır. Allah'ın bütün olayları ne zaman, nerede ve nasıl olacağını önceden bilip takdir etmesidir. Ömrün bittiği, dünya hayatının sona erdiği vakittir. Doğumdan ölüme kadar geçen zamandır. Kaderin tanımı olan cümle Allah'ın bütün olayları ne zaman, nerede ve nasıl olacağını önceden bilip takdir etmesi, yani 5 şıkkı olacak. 7. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi fiziksel yasalara örnek olarak gösterilemez diyor. Canlıların üremesi, ısıtılan metallerin genişletmesi, yer çekim kanunu, suyun 100 derecede sıcaklıkta kaynaması. Bunlar içinde B, C ve D fiziksel yasalar ilgili ama A canlıların üremesi biyolojik yasayla ilgili sevgili öğrenciler. 8. sorumuz, aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisi kader inancına zıttır diyor. Öğrencinin sınava çalışarak girmesi, hastalanan kişinin tedavi için doktora başvurması, şoförün uzun yola çıkmadan önce arabasının bakımını yapması, rızık Allah'tandır deyip kişinin çalışmayı terk etmesi. Kader inancına ters olan Denizli şıkkında bulunan rızık Allah'tandır deyip kişinin çalışmayı terk etmesi olacak.
9. sorumuz, Allah adaletlidir ve kullarına asla zulmetmez. İnsan ortaya koyduğu söz ve davranışlarından sorumlu tutulur. Karar verir, seçimini yapar. İyi tercihin karşılığında sevap, kötü tercihin karşılığında ise günah kazanır. Bu metin aşağıdaki kavramlardan hangisiyle doğrudan ilişkilidir diyor. Burada insanın bir iradesi olduğu ve bu iradesinin sonucunda bazı sorumlulukların olduğu ifade ediliyor. Doğru şıkkımız Denizli. 10. sorumuza geldik. <clears throat> Bakara suresinin 255. ayetidir. Bu ayet tevhid inancını, Allah'ın yüce sıfatlarını ve eşsiz kudretini anlatmaktadır. Bu bilgiler Kur'an-ı Kerim'in aşağıdaki bölümlerden hangisiyle ilgilidir? A. Ayetel Kürsi, B. Fatiha suresi, C. Nas suresi, D. Felak suresi. Buradaki doğru cevap 10. sorumuzun cevabı A'daki Ayetel Kürsi olacak sevgili öğrenciler. 11. sorumuz yine Ayetel Kürsi ile ilgili bir soru. Ayetel Kürsi'nin anlamı düşünüldüğünde aşağıdaki konulardan hangisine değinilmediği görülür. Allah'tan başka ilah olmadığına, Allah'ın diri olduğuna, onun izni olmadan şefaat edilemeyeceğine, Rabbimiz için namaz kılmak gerektiğine. Ayetel Kürsi'nin anlamına baktığımız zaman 1, 2, 3 yani A, B, C bulunur ama D şıkkı alakasız bir şık olmuş. 12. sorumuzdayız. Bir adam Hazreti Muhammed'e gelerek şu soruyu yöneltti. Ey Allah'ın elçisi, devemi bağlayarak mı yoksa serbest bırakarak mı Allah'a tevekkül edeyim? Peygamberimiz de deveni bağlayarak tevekkül et diye buyurdu. Bu hadise göre aşağıdakilerden hangisinin tevekkül ettiğini söylemesi anlamsızdır? Tedavi yollarına başvurmadan hastalığa şifa bekleyen hastanın, bol ürün elde etmek için tarlasının her türlü bakımını yapan çiftçinin, sınavda yüksek puan almak için çalışan öğrencinin, maçı kazanmak için gerekli antrenmanları yapan sporcunun. Evet, burada anlamsız olan tedavi yollarına başvurmadan hastalığına şifa bekleyen hastanın, yani 12. sorumuz A şıkkı olacak. 13. Sizden herhangi birinizin sırtına bir bağ odun yüklenip satması dilenmesinden hayırlıdır. Peygamberimiz bu sözünde bize anlatmak istediği ana konu nedir? Emek sarf ederek helal rızık yemek, kumar türü oyunları oynayarak kazanmak, dilencilik yaparak kazanmak, zengin olmak için kazanmak. Peygamberimizin burada bize tavsiye ettiği A şıkkında bulunan emek sarf ederek helal rızık yemek.
14. sorumuz. Balıklar suda solunum yapabilmek için solungaca, kuşlar uçabilmek için iki kanada ihtiyaç duyar. Etle beslenen hayvanların çene yapıları, otla beslenen hayvanların çene yapılarından farklıdır. Hayvanların vücut yapıları yaşamlarına uygundur. Farklı bölgelerde yaşayan hayvan türleri buna örnektir. Bu parçada söz edilen yasa, toplumsal yasa, biyolojik yasa, fiziksel yasa ve ekonomik yasa şıklarından biyolojik yasa olacaktı. Son sorumuz, Allah'a ait sonsuz ve sınırsız irade demektir. İnsanın bu alanda seçme hakkı yoktur. Sorumluluğu da yoktur. İmtihan alanı değildir. Yukarıda anlatılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cüz'i irade, kader, sünnetullah ve külli irade kavramlarından külli irade olması gerekiyor. Evet sevgili öğrenciler, İnşallah açıklama kısmında bir link atacağım. Soruları buradan yazıcınızdan da çıktı alabilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar dilerim. Kanala abone olursanız sevinirim çünkü benzer sorular gelecek. Yani bu sadece bir sınav değil, birkaç sınav inşallah atmayı planlıyorum. Herkese şimdiden üstün başarılar dilerim.